yüz altmış yıl üç asır yaşayıp, bin yedi yüz yetmiş dört yılında Bitlis Mutki'de doğan, on bir padişah, otuz üç sadrazam, yirmi sene Yeniçeri Ocağı'nda maaş almış, bir cumhurbaşkanı, beş başbakan, Mustafa Kemal Atatürk ile iki kez karşılaşmış, yirmi beş savaş görmüş, altısına fiilen katılmış, yirmi dokuz evlilik yapmış, on üç çocuk yirmi dokuz torun sahibi, dört tarihi binanın inşaatında çalışmış, Amerika'ya gitmiş, Avrupa'ya gitmiş, altı dünya salgını görmüş, ellili yaşlarda hamallık yapan, dünya basınının odak noktası olmuş. Kartpostalları Macaristan'da dört dile çevrilerek tüm dünyaya dağıtılmış. yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz otuz dört tarihinde Şişli Etfal Hastanesi'nde ölmüş. Eyüp Kabristanı'nda yatan Zaro Ağa'nın hikayesidir.